Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Edgar'la oynayacağım. Şuradan basalım. Edgar'ı bayağı bir seviyorum. Şimdi bu arada bir tane karakter, o fare karakteri adını bilmiyorum, yeni geldi çünkü.
This is so lame.
Dur, ben direkt dalıyorum ya. Bak topu aldım hemen. O almadan hemen şu tarafa geçiyorum. Oradan gidiyorum.
Wow, you are so awesome.
Ölüyorum. Onu halleder diyecektim. Ya. En sevdiğim karakteri öldürüldü.
This is so lame.
Hadi öldürün. Hadi gitsin bak. Ya çok kötü yaptık ya. Ama ikinci maçta yapacağım ben. E, ne oldu ki? İkinci maçta ne yapacağımı biliyorum ben. Hmm. Hmm. Bakın.
You can't make me.
Gitsenize, gitsenize.
So lame.
Hayır bak, ben kendimi canımı kurtardım. Öldürüyorum, onlar gidip oradan öldürmüyorlar. Sanki ben sürekli yapacağım.
YOLO, woo.
Hadi. Ya nasıl bir şeysiniz ya? Çok kötü oynadım.
You can't make me.
Bir tane gol atsak bile yeter.
Ew.
Ya hayır. Neyse ya. Tamam. Yapacağım ben. Yapacağım. Öndeki fare karakteri yeni geldi bu arada. Ben onu yeni gördüm.
Uh, back on the grind.
Sürpriz karakter diye bir tane açılmış mıydı nedir?
Alone.
Gördün mü onu? Tamam, gol atacağız, gol atacağız. Ötürdüler elimi. Şunu bir pataklayayım ben. Aldım topu, sorun yok. Birinci golü ben atmış olabilirim. Attım.
This is so lame.
Şuraya attım ben.
I So awesome.
Çok iyi attık vallahi. Çok iyi. Eğer bu on üç K olursa vallahi ben çıldırırım. Bastım, gelecek birazdan. Hı, açılıyor.
I could do this if I wanted to.
Ben burada bekleyeceğim. Adam var mı? Aa, benim kostüm değil mi bu? Merhaba, merhaba, merhaba kaplan. Sanki kral sanıyorsun kendini.
C E O of Brawl Stars.
Çok az canla atacaktım neredeyse. Oo, ben seni görüyorum. Ben sana pataklarım orada.
I could do this if I wanted to.
Sanki işaretlemiyor mu sanıyorsun? Attık, attık, attık.
I could do this if I wanted to.
Atladım ben şuraya. Bak taktiğe bak. Ben buradan kaçacağım. Oradan gelecek, ben orada sanacağım. Şimdi oradan gidecek. Ben buradan geleceğim. Mesela o ben oraya gidiyorum sanacak. Ben oraya gideceğim. Sonra ben şöyle arkadan dolanacağım. Ortadan gitmeye başlayacağım. Bu taktiği yapabilirsiniz. İsterseniz diyecektim, öldüm.
So lame.
Ama güzel bir taktik. Ama oradan gidiyorsunuz, oradan falan kişiler
Boring.
Atıyorum ben oraya.
Yikes.
Aldım taktiğe bak şimdi. Şimdi, şimdi taktiğe bakın. Şöyle gidiyoruz, taktik. Taktik. Taktik saklanma.
C E O of Brawl Stars.
Dur, sağ klik nerede? Sağ klik. Sol klik. Olmadı. Gerçekten olmadı.
Dur şuraya bir bakalım. Buraya otuz elmasla geçeceğiz de biz otuz elmasla geçtik mi ne? Dur bir markete bakacağım. Bir şeyler falan var mı diye. İdare, idare eder. E bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.